Niğde, tarihi köklerinden ilham alan benzersiz bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Bozkırların Aslanları adıyla Yahşibatı At Çiftliği'nde düzenlenen atlı silahşörlük yarışması sabah saat 9'da başladı ve akşam saat 18'e kadar devam edecek. Yarışma renkli anlara ve heyecan dolu mücadelelere sahne oluyor. Kayseri, Nevşehir, Hatay, Ankara, Sivas ve Niğde'den atlı spor kulüpleri ve sporcular bu büyük organizasyonla hünerlerini sergiliyor. Yarışmaya katılan kulüpler arasında Kayseri Aksungur, Nevşehir Gökbörü, Hatay İlk Kurşun, Sivas Anka, Niğde Türkmenbeyi, Niğde Altay, Niğde Gençlik ve Spor Atlı Spor Kulübü yer alıyor. Toplamda 34 sporcu sahada geleneksel Türk savaş sanatlarını yaşatmak için mücadele veriyor. Yarışma kapsamında ok kargı bendi ve ok kılıç bendi olmak üzere iki ana kategoride müsabakalar yapılıyor.